Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte dördüncü sınıf Fen Bilimleri ikinci ünite besinlerimiz ve özellikleri konusunu işleyeceğiz. Büyüme, gelişme ve sağlıklı yaşamak için gerekli besinlerin vücuda alınmasına beslenme denir. Be- yediğimiz besinlerin iki farklı bölümü vardır. Birincisi hayvansal, İkincisi ise bitkisel. Hayvansal kaynaklı besin içeriklerine bal, balık ve süt vere, örnek verebiliriz. Bitkisel kaynaklı besin içeriklerine ise salatayı örnek olarak verebiliriz. Mesela salatanın içindeki lahana, marul, salatalık, domates. Besinler beş gruba ayrılır arkadaşlar. Bu beş grubun proteinler, karbonhidratlar, yağlar, vitaminler, su ve mineraller arkadaşlar bu beş grup. Proteinler et olabilir, peynir olabilir, yumurta olabilir. Karbonhidratlar ise ekmek, makarna olabilir. Yağlar zeytinyağı, tereyağı, susam, mısır. Susamın ve mısırın e, yağını çıkartabiliyorlar arkadaşlar. Vitaminler ise yediğimiz bütün besinlerde vitaminler vardır arkadaşlar. En çok da meyve ve sebzede vardır vitaminler. Su ve mineraller, mesela bunda su içiyoruz, limonata içiyoruz, meyve suyu içiyoruz. Ee, proteinler yapıcı ve onarıcıdır arkadaşlar. Et, süt, balık, yumurta, baklagil. Baklagillere örnek olarak fasulye, nohut. Karbonhidratlar birinci derece enerji vericidir arkadaşlar. Ekmek, patates, makarna ve tahıl, bir de bal var arkadaşlar. Yağlar ikinci derece enerji vericidir arkadaşlar. Karbonhidratlar e, yeterli yediğimiz zaman vücudumuz öncelikle karbonhidratları yakar. Daha sonra vücudumuzda karbonhidrat kalmadığı zaman yağları yakar arkadaşlar. Bu yüzden karbonhidratlar birinci derece enerji vericidir. Yağlar ikinci derece enerji vericidir. Tereyağı, ım, susam, ayçiçeği yağı arkadaşlar. Sonra zeytinyağı, Mısır yağı olabilir arkadaşlar. Vitaminler düzenleyici olarak görev yapar ve hastalıklara karşı vücut direncini arttırır arkadaşlar. Meyve ve sebzelerde bolca bulunur arkadaşlar vitaminler. Su ve mineraller yine düzenleyici olarak görev yapar. Ve yediğimiz tüm besinlerde bulunur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.